Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kozalak kurabiye tarifi paylaşacağım. Böyle ağızda dağılıp eriyip giden güzel bir kıvam var. Diğer kurabiye tariflerini gerçekten unutturacak bir tarif. Hem görüntüsü çok güzel hem de lezzeti öyle. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Kurabiyemiz için bir paket margarin ya da tereyağı oda sıcaklığında olması gerekiyor. Hemen yoğurma kabıma alıp bir bardak sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve bir adet de yumurtam var. Onu da ilave ettikten sonra güzelce çırpacağım. Birbirine geçişmesini sağlayacağım. İsterseniz bütün malzemeleri de katabilirsiniz ama o şekilde kıvamını ayarlamak biraz zor oluyor. O yüzden iyice malzemelerimizi birbirine karıştıralım. Birbirine geçişmesini sağlayalım. Ondan sonra diğer malzemelere geçelim. Malzemelerimi bir miktar karıştırdım. Bir bardak pudra şekerimi de ilave edeceğim. Hem margarinin daha iyi ezilmesini sağlayacak böylelikle. Güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Hemen akabinde iyice karıştığına emin olduktan sonra 2 yemek kaşığı kakaom var. Onu ilave ediyorum. Dilerseniz kakao miktarını azaltabilir ya da arttırabilirsiniz. Ama bu miktarda çok güzel oluyor. Gördüğünüz üzere 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı da zencefil ilave ettim. Onları da güzelce karıştırdıktan sonra kabartma tozumu, vanilyamı ve unumu ilave etmeye başlayacağım. Unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. İlk önce bir bardak un, bir paket vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu ilave edeceğiz. 1 çay kaşığı yeterli. Yani bir paketin yarısını ilave etmiş oluyoruz. Eledikçe karıştırmaya devam edeceğim. Muhakkak eleyelim. İçerisinde topaklanmalar olur, farklı şeyler çıkabilir. O yüzden elemeyi taraftarıyım. Çok az tuz ekledim. Tuzu da ekledikten sonra karıştırmaya başlıyorum. Böyle kıvamını tutturana kadar birer bardak birer bardak ekleyeceğim. 5 bardak kadar un alıyor. Un miktarı tabii ki unun kalitesine göre değişir. Birazdan yoğurmayı tamamladığımda size kıvamını göstereceğim. Kolay şekil alan kulak memesinden biraz daha yumuşak bir kıvam olması gerekiyor. 3 bardaktan sonra artık elimle yoğurmaya başlayacağım. Gördüğünüz üzere eleyerek yavaş yavaş ilave ettim unumu. Un kalitesine göre değişeceği için o yüzden fazla un atarsanız istediğiniz kıvamı tutturamazsınız. Eğer fazla un eklediğinizi fark ederseniz de çok az sıvı yağ ekleyerek yoğurmaya devam ederseniz böylelikle kurabiyenizin kıvamını açabilirsiniz. Bu da yardımcı bir püf noktası olmuş olsun. Bazen ister istemez kaçabiliyor un miktarı. O yüzden böyle bir kolaylıkla hafif bir yağ ile açabilirsiniz. Yoğurmaya devam ediyorum. 5. bardak unumu da ilave ettim. Kurabiyemi de toparlamaya başladıktan sonra içerisine benim hep kurabiyelerde kullandığım hali hazırda toz şeker ve tarçın karışımım var. Ondan bir yemek kaşığı kadar ilave edip biraz daha yoğurup toparlayacağım. Ve üzerine örteceğim hamurumun, bir 10 dakika o şekilde dinlendireceğim.
Ve böylelikle hem fırınımı çalıştırmış olacağım. Hızlı şekil veriyoruz çünkü. Hem de tepsilerimi hazırlamış olacağım. Evet, kurabiye hamurum 10 dakika kadar dinlendi. Böyle küçük parçalar alıyoruz. Yani biraz tok olacak şekilde, çok minik minik almayalım. İstediğimiz şekli çabucak verebilmek için böyle yuvarlayalım. Tombul kalsınlar. Ve bıçakla ilk önce yanlamasını bir taraftan, öbür taraftan da yanlamasını alacağız. Ve uç kısımlarını hafif sivrileştirelim ki kozalak kıvamını alabilsin. Çok zevkli, yapımı da oldukça kolay. Bir tane yaptıktan sonra gerisi geliyor. Bakın belli bir miktar alıyorum. Hepsini aynı boyutta almaya dikkat ediyorum. Güzelce hafif toparlayıp yuvarlıyorum. Ucunu sivri şekle getirip bıçakla şekil veriyorum. Bu hamur miktarından yaklaşık 2 tepsi kadar kurabiyem çıktı. Çabuk tükenen bir kurabiye ve hızlı bayatlamayan bir kurabiye. Uzun süre dayanıyor. Dilerseniz buzdolabına da kaldırarak saklayabilirsiniz ama bir hafta kadar bayatlamayacağına kesinlikle eminim. Kıvamı da buna müsait. Bakın birinci tepsim neredeyse hazır olmak üzere. Ben fırınımı ısıtmaya başlamıştım. Sıcak fırın olmalı. 180 dereceye getirdim fırınımı ve son kurabiyemi de hazırlayıp fırınıma yolluyorum kurabiyelerimi. Kurabiyelerimi fırınıma yolladım. Tam 25 dakika boyunca pişireceğim. İçerisine yarım paket kabartma tozu atmıştık. Şimdi o kabartma tozunun etkisiyle bakın büyümeye başladı ve tam bir kozalak görüntüsünü elde ettik. 25 dakika sonunda alalım. Çok fazla bekletmeyelim. Taş gibi olmasın kurabiyelerimiz. 25 dakika yeterli. Kurabiyelerimi fırından tepsimi çıkartıyorum. Diğer tepsimi gönderiyorum ve bu kurabiyeleri soğumaya bırakıyorum. Soğuyan kurabiyelerimi pudra şekeriyle süslendireceğim. Bak, kesinlikle sıcak eklemeyelim. Böyle ılısın, ılık hale gelsin. Sıcak haliyle pudra şekeri ekleyip sıvılaşmasını sağlamayalım. Bakın üstten veriyorum pudra şekerini. Alttan vermiyorum. Yani birden üzerine dökmüyorum ki aralarını dolmasın. Üstünde böyle estetik güzel bir görüntüsü olsun. Bakın çok hoş gözüküyor. Yukarıdan hafif eğimli tutarak üstüne pudra şekerimi eleyerek döküyorum ve üstünde güzel hoş bir görüntü elde ediyorum. Kurabiyelerimin tamamını ben hazırladım. Çabuk tükenen bir kurabiye lezzetinden dolayı eğer kalabalık aileyseniz daha hızlı tükenecektir. Hepsi soğuduktan sonra pudra şekeriyle güzelce süsleyip hemen sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Bakın bisküvi gibi rahat kırılan ama elde de değil de damakta dağılıp giden inanılmaz hoş bir dokusu var. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.